Küfretti. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben kardeşim bu konu hakkında ne düşünüyorum biliyor musun? Zaten bu konu hakkında sen de biliyorsun. Bir defa babama telefon açtık. Hatta bile gerçekleri anlatmaya çalıştık ona.
Otur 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 otur, ayakta kalmasın.
O gerçekleri anlamadığı için, yani gerçek olayları kendi olaylarını şey yapmak istemiyor.
Hı hı.
Yani ciddi ciddi kendi açıklamasını söylemiyor. Bu yüzden hani onun yüzünden de, bu yüzden psikolojim de bozulmuş onun yüzünden.
Hı hı.
Nasıl yapacağım bilmiyorum da artık. Geceleri uyuyamıyorum. Ben mesela gözümü görüyorsun, sabaha kadar yatmamışımdır.
Niye?
Ya gece kafayı vurdum mu gözümün önüne onun vurduğu kabuslar geliyor. Ondan yediğim işkenceler gözümün önüne geliyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum Kadir, ben de bilmiyorum.
Kanka ben sana destek olacağım. Biraz ben ev tuttum, seni alayım mı lan eve?
Yok, benim evim var. Sağ ol.
Hayır bak bir dinle delikanlı gibi. Ben şimdi ev tuttum. İkinci bir evi daha tutacağım. Seni eve alayım mı almayayım mı?
Yok, benim evim var, sağ ol.
Hani düzenim var diyorsun.
Düzenim var kardeşim.
Okey, çünkü öyle bir konu varsa alayım hemen.
Yok, benim evim var. Ben yerimde mutluyum. Kimsenin şeyinin altında değilim, yorumunun altında değilim yani.
Yok sorun sıkıntı yok da kanka.
Yani
Şeyi açısından. Saç sakal birbirine girmiş, ben makine getireyim de seni.
yok, benim saçım uzamamış oğlum. Ben sakalı boş boşuna bırakayım. Şöyle turuncu sakallarım çıkıyor ya, hoşuma gidiyor.
Ha uzasın. Ha, kınalı sakal. Ha.
<laughs>
Ah be Burak. Zeytin gözlü evladım benim. Şu Taksim'de ender sevdiğim adamlardan birisini de çok üzdün beni be kanka.
Allah Allah.
Oğlum kimsenin etlisiyle sütlüsüyle işin olmasın Burak Taksim. Sen benden daha iyi biliyorsun. Başına ne geldiyse aç ağzını, uzat dilini, uzat, uzat.
Aa, aa.
Ha bu dilin yüzünden geldi.
<laughs>
Biliyorsun değil mi? Biliyor mu bilmiyor mu kanka? Allah peygamber için lo. Buranın adı gerekti ne ha? Valla. Ben sana daha hiçbir şey demiyorum ha.
Ben ne bileyim Kadir, o babam niye şeylerini inkar ediyor, ben onu anlamadım.
Boş ver kanka. Babanın yaptığı hareket kendi terbiyesizliğidir. Arayıp bana ana avrat küfretmesini biliyor. Sonra kardeşini aradı. Buse miydi neydi?
Burcu mu?
Burcu. O aradı.
Ne dedi?
O da babası adına özür diledi. Böyle böyle bir pozisyon varsa biz de psikolojik destek vermeye hazırız dedi. Ama ne bileyim kanka pek ılımlı gelmedi bana ya.
Ben bir şey söyleyeyim.
İlk başta ön yargıyla konuşmaya başladı bana.
Yanlış anlama.
Sonra ben de dedim ki benim videolarımı seyrettiniz mi hanımefendi siz dedim. Böyle bir durdu, böyle duraksadı. Dedim ki hanımefendi ben dedim sokak çocukları için savaşan bir insanım. Onlar benim evlatlarım, ben onların kötülüğünü istemem. Ev tutuyorum, yemek veriyorum, battaniye veriyorum. Ha bu söylenmez. Bunları sizlerin desteğiyle yapıyorum zaten ama şimdi Burak'ı biz topluma kazandırmak isterken babasının arayıp bana ana avrat küfretmesi sizce mantıklı mı mantıksız mı?
Mantıksız.
Çünkü niye? Ben zaten amacım sizde onu kavuşturmak. Her şeyi kavuşturmaktan ziyade helallik alıp evli evine köylü köyüne, değil mi bu? Belki babası gelse sana dese ki Ey oğlum Burak, bak beni bak, ben babanım, sen de Burak'sın. Meclis kurduk, töre kurduk değil mi? Recep'ine yaptığımızın aynısını sana yapacağız. Gelse herkesin ortasında ben bir eşeklik ettim. Ya, yani bir şeyler yaşanmış. Hani ben özür diliyorum dese, hani onun yanında kalmasan bile burada oturduğun zaman için rahat olacak değil mi? Hani bir nebze olsun bir su serpmiş olacak. Niye? Belki dersin ki gerek...
Şöyle yürüyerek konuşalım.
Belki dersin ki gerek pişman olmuş. Öyle mi değil mi?
Ya kardeşim şimdi sana bir şey söyleyeyim. Ben o babayı ne gökyüzünde hakkımı helal ederim ne de yeryüzünde. Hiç mezarına bile gidesim yok yani öyle adamın. Yani öyle bir baba, öyle bir evlada işkence yaptığı için hani çenemdeki izi görüyorsun, onu zaten üvey annem yapmıştı.
Hı hı.
Ben onlara ömür boyu hakkımı helal etmem.
Peki bir şey, sana tek bir konuda bir şey rica edebilir miyim kanka? Şereften öte bir şey var mı?
Yok.
Şeref namus meselesi.
Şeref insanın her şeysidir.
Hayır. Şeref namus meselesi.
Şeref insanın her şeysi.
Yaşamış olduğun şeyler gerçekten de yaşamış olduğun şeyler değil mi? Hani bazen hani sokakta insan bazı şeyleri kurgulayabilir. Bu art niyetli olarak değil, zihinsel olarak. Anladın değil mi ne demek istediğimi benim? Aziz dayı vardı ya, çomakla değnekle geziyordu burada. Ayıktın değil mi benim hangi felsefede yaklaştığımı?
Aziz. Ayıktım ayıktım.
Sen hani bu yaşamış olduğun, anlatmış olduğun şeylerin gerçek olduğuna 20 bin insanın önünde yemin edebilir misin?
Yemin ediyorum kardeşim. Benim yaşadığım her şey, her yediğim işkence bile babamın hatıraları hep kafamın üstünde. Yani şu anda da kep takıyorum yani. O yüzden her şeyde, her gözümün önünde yani onun yaptığı işkenceler, onun yaptığı zulümler, her şey benim gözümün önünde.
Burak ben seni seviyorum. Tek bir şey rica edeceğim kanka. Şu diline hakim ol. Kimsenin etkisine üstüne karışma. Şu an iyisin değil mi? Özkanlar gitti.
Gitti.
Rahat mısın?
Rahat.
Emin misin?
Eminim.
Bak ne kadar güzel değil mi? Kendi halindesin. Başın ağrımıyor. Değnekli adamlar gezmiyor, gelmiyor, küfürlü yok, bağırış çağırış yok, alkolikler yok. Ne oldu? Yaşadığın alanda teksin.
Evet.
Ama bunun da değerini bil be kanka. Ben seni sevdiğimden diyorum ha. Bugün kanka bak burayı kaybetsen nereye gideceksin? Kurban oldum. Sen söyle. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen temiz kalpli bir çocuksun. Ben bunu bütün herkese söylüyorum ama beni kırdı kanka. Hem babanın arayıp bana öyle şeyler yapması, o günde o muhabbetin olması beni kırdı. Ne konuda kırdı? Ben senin için mücadele ediyorken senin de kendinin için biraz mücadele etmen lazım. Bak herkes için mücadele ettin sen. Bugün Taksim'de hep bir başkası için savaştın değil mi sen? Kendin için ne yaptın bugüne kadar?
Evet doğru. Kendim için hiçbir şey yapmadım.
Ben de diyorum ki bu saatten sonraki savaşın senin kendin için olsun.
Benim eski çocukluk anıma girmem için en azından bir psikiyatri tedavi görmem lazım.
Seni telekonferansta görüştüreceğim.
Ama olmadı.
Onun için seni kapalı bir alana götürmem lazım kanka, tamam mı?
Ne gibi kapalı?
Telekonferans. Yani telefonla görüntülü görüştüreceğim seni.
Görüntülü.
Hı hı.
Nasıl olacak bu?
Ben seni alacağım kanka. Bir ayarlayayım karşı tarafı da. Seninle telekonferansta bir görüşsün en şeyde, ön yapıda. Tamam mı? Eğer ayarlayabilirsek İstanbul içinde bir psikolog ayarlayacağız. Yani bunu gönüllü karşılayacak insanlar illaki vardır. Ya da bir psikolog der ki Kadir getir bana. Biz hani ilgilenelim hesabı. Anladın mı? Bu koşturuyorum şu an kanka. Emin ol var ya, çok güzel koşturuyorum. Senin için Twitter'da gündem yaratacağım. Tamam mı? Psikolog şart etiketiyle de hani namı değer Deli Burak. Senin lakabın bak kanka. Seni Burak desen Taksim'de kimse tanımaz.
Yok, tanımaz.
Ama Deli Burak desen Sağır Sultan bile duymuştur yani.
Tabii canım.
Hani bunu sen biliyorsun. Herkes kolay kolay nam elde edemez.
Yok.
Ama sen de öylesin kanka.
<laughs>
Bir gün bakıyorum adamlar seni kovalıyor. Bir gün bakıyorum sen adamları kovalıyorsun. Bir şeyler oluyor. Yaş oldu 30. Geldin, yaşadın, ettin değil mi kanka?
Aynen öyle. Yaşadım eskiden.
Seni çok seviyorum lan. Vallahi.
Ben de seni seviyorum kardeşim.
Şaka maka değil. Deli çocuk.
O gün geldim seni sordum anasını satayım.
Biliyorum, haberim oldu. O yüzden geldim ben.
Haberim var.
Hatta iki kere geldim. Oflu vardı.
He.
Geldim seni sordum motorla. Gittim ondan sonra yine geldim. Bunu da bize bir tane takipçimiz hediye etti kanka.
He, iyi.
Vallahi ayağımızı yerden kesiyor. Allah razı olsun ondan. Plaka taktıracağız işte, onu bekliyorum kanka.
He, iyi. O da iyi.
Burak'ım aç mısın?
Yok, yemek yedim ben öğlen yemeğini.
Tamam. Yine dediğim gibi oradan karşılarsın kanka ihtiyacını, tamam.
Öğlen yemeğini yedim.
Ben yine geleceğim, seni yalnız bırakmayacağım kanka.
Tamam.
Ben her zaman elimi senin üstünde hissedeceğim. Ne zaman ne istersen kanka, şu ofluya ben numaramı bırakayım gerekirse.
Hangi oflu ya?
Orada var ya.
Yok, bırakma onlara telefon numaranı.
Tamam. Sen bana ulaşmak istediğinde Burhan var ya, kahve dünyası.
Ben biliyorum, Burhan'ın oraya gelirim ben.
Kahve dünyasına gir, Kadir'i arayın de, oradaki herkeste benim numaram var.
Ya olmazsa bankamatik'in oradaki havaalanında tanıdıklarım var.
He. Havaalanına geldi ki ben Kadir'i aramak istiyorum.
He.
Hepsi benim numaramı biliyor. Hepsi arar.
Tamam.
Yani buradaki bütün esnaflarda var.
Ya dün değil ertesi gün iki kişi gelmiş dediler de.
Hı hı.
Motorlu falan dedi.
Biziz işte.
Allah Allah dedim.
Biziz.
Ben niye görmedim dedim.
Aradık seni burada lan. Her tarafa baktık. Sen hızlı çocuksun kanka. Bir gün varsın, bir gün yoksun. İki gün varsın, üç gün yoksun. Hani geziyorsun da sürekli. O götünün üstünde oturmuyorsun ki.
He. Yok.
<laughs> Ulan bırak.
<laughs>
Ben gidiyorum. Bir isteğin arzun var mı kardeşim?
Yok, canını sağlığı.
Hadi seni seviyorum. Buradan takipçilerine iki kelam et de seni duysunlar.
Ben de seni.
Ama duygusal değil.
Hepsini yok, duygusalca söylemiyorum.
Güzel, mutlu, huzurlu.
Ben bazı kendi şeyimden baktım, hani okur yazarım olmadığı için hani İngilizce Türkçe'ye çevirme şeyi var ya, çeviri.
Translator.
Onlara, o yazıları yazan kişilere gani gani teşekkür ediyorum. Ve beni seven insanlara da teşekkür ediyorum. Başka bir şey demiyorum.
Seni seviyorum. Alnından öpüyorum kardeşim.
<laughs> Ben de.
Varlığın yeter.